Sivas ellerinde sazım çalınır. Pratik, kısa bağlama, karar sesi Si. Tezene tutuşunuzu böyle çarpaz tutmaya çalışın, düz gitmeyin. Evet, ölçü ölçü alacağız. 2 dörtlük, birinci vuruşumuz Es, 8'li bir birim. İsterseniz, arzu ederseniz üst la da alabilirsiniz. Karar sesi de alıp geri dönüp boş geçebilirsiniz. Yani la, re, re de yapabilirsiniz. Es, re, re de yapabilirsiniz. Es, re, re. Birinci ölçümüzün birinci dörtlüğü. İkinci dörtlüğü re, mi, do. Burada üst do'yu alınca istisna olarak yukarıdan alın. Aşağıda ilk başlayan arkadaşlarımız tutturamıyorlar bazen aşağıda yukarı gelirken. O yüzden öyle yazıyorum. Es, birinci ölçümüz toparlıyorum. Es, re, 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 mi, do. Es, re, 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 mi, do. Es, re, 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 mi, do. İkinci ölçümüz. Zaten ikinci ölçümüzün iki dörtlüğü de birinci ölçünün ikinci dörtlüğüyle aynı. Re, mi, do, re, mi, do. Bu durumda ne oluyor? Yani es, re, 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 mi, do, re, mi, do, re, mi, do. İki ölçüyü de almış olduk. Sonra üçüncü ölçüye geldiğimde şu re, do, mi, re, şurayı biraz çalışın. Re, do, mi, re, re, do, mi, re, re, do, mi, re. Çünkü öğrencilerimden biliyorum. Orada biraz takılıyorlar. Orayı çalışın. Sonra ikinci dörtlüğünü de ekleyin. Re, do, mi, re, re, do, mi, re, re, do, si. Burada do'yu süsleyin. Re, do, si. Çünkü sekizlik birim var. Re, do, si, re, do, si. Ben bu do'ları hani özellikle yeni başlayan arkadaşlar için söylüyorum. Ben bazen alttan da alıyorum. Kafanız karıştırmayın. Alabiliyorsanız alttan da alabilirsiniz. Evet, üçüncü ölçümüzü tekrar ediyorum. Re, do, mi, re, re, do, si. Re, do, mi, re, re, do, si. Şimdi üç ölçüyü birden alıyorum. İki kez üst üste. Çünkü orada bir tekrarımız var. Es, re, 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 mi, do, re, mi, do, re, mi, re, do, mi, re, re, do, si, es, re, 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 mi, do, re, mi, do, re, mi, Do, re, do, mi, re, re, do, si. Şimdi dördüncü ölçümüz. Do, re, do, do, si, la. Do, re, do, do, si, la. Do, re, do, do, si, la. Sekizlik birimlerimize dikkat edin. Dörtlüklerin orta bölümünde, ortadaki birimleri. Do, re, do, do, si, la, do, re, do, do, si, la. Beşinci ölçümüz la, do, si, si, la, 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 do, si, si, la, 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 do, si, si, la, la. Altıncı ölçümüz karar sesi alıyoruz. La, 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 la boş boş, la, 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 la. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Yani 1, 4, 1, 2, 3. 1, 4, 1, 2, 3. Evet, şimdi 4, 5, 6'yı alıyorum. Do, re, do, do, si, la, do, si, si, la, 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 la. Do, re, do, do, si, la, la, do, si, si, la, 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 la. Şimdi ne yapacağız? Birden 6'ya kadar ilk 3 ölçümüzü iki kez tekrarlayacağız. Sonra 6. ölçüye kadar gelip sonra şana geçeceğiz. Es, re, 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 mi, do, re, mi, do, re, mi, do, re, do, mi, re, re, do, si, es, re, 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 mi, do, re, mi, do, re, mi, re, do, mi, re, re, do, si, do, re, do, do, si, la, do, si, si, la, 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 la. Evet. Nüanslara dikkat edin. Yani bu tür eserler nüans ister. Yani es, re, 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 mi, do, re, mi, do, re, mi, re, do, mi, re, re, do, si, es, re, re. Bu şekilde yani gürlüklere kullanmanız lazım. Yani crescendo dediğimiz yukarıya çıkış, daha sonra da decrescendo aşağı iniyoruz. Evet, şimdi şana geldik. Şandan devam ediyoruz. Es'le türkünün giriş bölümü. Es, do, re, mi, fa, mi. Şurada mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, Fa, mi, mi, fa, mi. Fakat burada birinci mi'de süslemeyin. Bir sonraki gelen sekizlikte süsleyebilirsiniz. Es, do, re, mi. Bakın burada sekizli de es, do, re, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, re, fa, mi, mi, do, re, mi, do, re, mi. Sekizlik birimlerde süsleme yapacaksınız. 16'lık ve sekizlik olarak yazılmış türkülerde sekizlikler uzun birim olduğu için sekizliklerde süsleme yapmanız lazım. Eğer bir türkü sekizlik, dörtlük ve yarım ikilik notayla yazılmışsa o zaman dörtlük ve yarımlarda süsleme yaparsınız uzun birimde. Evet, şan dedik. Yedinci ölçümüz es, do, re, mi, fa, mi. Ne demiştim? Oraya deyim bağı kullanmıştım. Çekerek de alabilirsiniz. Bir vuruş iki ses. Bu parmağımız geri giderken tezeneniz de geri geliyor. Boş geliyor geri. Es, do, re, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, mi de yapabilirsiniz. Tezeneli daha rahat. Özellikle yeni başlayan arkadaşlar tezeneli alın. Es, do, re, mi, fa, mi. Bak ne kadar rahat. Fa, mi. Dalıp çıkıyorsunuz aşağı. Es, do, re, mi, fa, mi. 8. ölçü iki kez aynı hareket. Yani 7. ölçünün ikinci dörtlüğü gibi. Mi, fa, mi, mi, fa, mi. Bu durumda ne olacak? 7 ile 8'i alalım. Es, do, re, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, mi. 9. ölçüde bir tane daha mi, fa. Orada re var, pardon. Mi, fa, re, mi, fa, re, mi, fa, re. Burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Birçok yeni başlayan gençlerde, arkadaşlarımızda şunu görüyorum. Fa'ya gidince birinci parmağını kaldırıyorlar. Bakın bu çok ince bir detaydır. Bunu yaptığınız sürece hiçbir zaman profesyonel olamazsınız. Çünkü fa'yı kapatıyorsunuz ama bu mi yine de kalsın. Şu mi, fa, bakın ikisini aynı anda kaldırıp re'yi alacaksınız. Şu değil. Mi böyle değil kesinlikle. Bu çok yanlış.
Fa'yı vurduktan sonra ikisini aynı anda kaldırın. Mi, fa, re, fa, mi, mi ve aynı anda tekrar ikisini indirin. Mi, fa, mi, pardon, mi, fa, re, fa, mi, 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 fa, re, fa, mi, mi. Yani 9. ölçü. Mi, fa, re, fa, mi, mi. Şimdi 7, 8, 9, es, do, re, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, re, fa, mi, mi. Şimdi ne yapacağız? Do, re, mi, do, re, mi. Çok kolay bir şey. Evet. Do, re, mi, do, re, mi. Evet. Şimdi 7, 8, 9, 10 alıyoruz. Es, do, re, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, re, fa, mi, mi, do, re, mi, do, re, mi, la. Tekrara gidince es yerine üst dem alın veya karar sesi. <clears throat> Do, re, mi, do, re, mi, la. Do, re, mi, do, re, mi, la. Çok rahattır. Ve tekrar yapıyorsunuz. 7, 8, 9, 10. İki kez tekrarlayacağız. Es, do, re, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, re, fa, mi, mi, do, re, mi, do, re, mi, la, do, re, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, re, fa, mi, mi, do, re, mi, do, re, mi, la. Yani 11. ölçüye geldik. Oradaki S''i de la olarak alabilirsiniz. <clears throat> S'ler, affedersiniz. S'ler genellikle okuyucuya yöneliktir. Nefes alması için. Ama biz bağlama icra edenler genelde S'lerde ya dem alırız üstü ya da karar sesi alırız. <clears throat> Tebeşir tozu <coughs> halen alerjiye devam ediyor. Evet, 11. <clears throat> ölçümüz, 11. ölçü 8 ile aynıdır. 12 ölçü de aynıdır. 13. ölçümüz de aynıdır. Yani yukarıdaki tekrarın aynısı, sadece bitişinde do, re, mi yoktur. Yani farz edin ki 3. tekrara gidiyoruz. Do, re, mi, sonunda do, re, mi olmayacak ve 4. tekrara geçeceğiz. Es, do, re, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, re, fa, mi, mi, la, do, re, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, mi.
15. ölçüye kadar geldik. Çünkü aynı yukarıyla aynı. Sadece arada do, re, mi yoktur. Tekrar 11, 12, 13, 14, 15 alıyorum. Es, do, re, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, re, fa, mi, mi, la, do, re, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, mi. 16. ölçüye geldik. 16. ölçü 3. ölçüyle aynı. 17. ölçü 4. ölçüyle aynı. 19'da 5. ölçüyle aynı. Arada sadece 18. ölçü yeni. Ölçüyle numaraları yazıyor altında. Şimdi ne yapacağız? 16'yı aynı 4, 3 ölçü, 3. ölçü gibi. Mi, re, fa, mi, mi, re, do. Mi, re, fa, mi, mi, re, do. 16. ölçü. Mi, re, fa, mi, mi, re, do. 7, 17. ölçü. Re, mi, re, re, do, si. Re, mi, re, re, do, si. 18. Do, re, do, do, si, la. Do, re, do, do, si, la. 19. La, do, si, si, la, la. La, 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 la. 19'da 20, 5. ile 6. ölçünün aynısı. La, do, si, si, la, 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 la. Evet, şimdi 16, 17, 18, 19'u çalalım. Mi, re, fa, mi, mi, re, do, re, mi, re, re, do, si, do, re, do, do, si, la, la, do, si, si, la, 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 la. Şimdi 11'den alıp 20'ye kadar geleceğim. Ondan sonra da başa dönüyoruz. Es, do, re, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, re, fa, mi, mi, la, do, re, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, re, fa, mi, mi, re, do, re, mi, re, re, do, si, do, re, do, do, si, la, la, do, si, si, la, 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 la. Başa dönüyoruz. Es, re, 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 mi, do, re, mi, do, re, mi, do, re, do, mi, re, re, do, si, es, re, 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 mi, do, re, mi, do, re, mi, do, re, do, mi, re, do, si, do, re, do, do, si, Si, la, do, si, si, la, la, la. Bak şey de yapabilirsiniz. Pençeye hava. La, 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 la. Ondan sonra birinci sıra bittikten sonra birden 6'ya kadar ara müziği yapıyoruz. Ara müzikte tabi düz de çalabilirsiniz. İsterseniz şu şekilde çalın, harmonik de ekleyebilirsiniz. Yani biraz kendiniz de ekleyebilirsiniz. Ne yapıyorum burada? Baş parmağımla üstteki do'yu <laughs> deyim yerindeyse gıdıklıyorum yani. Bu sefer S'i almıyorum. Direkt S'ten sonraki R'ler, geri kalanları hep 16'lık olarak alıyorum. S, R, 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 mi, do, re, re, mi, do, re, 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 do, mi, re, re, do, si, re, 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 mi, do, re, re, mi, do, re, re, mi, do, re, do, mi, re, re, do, si, do, re, do, si, la, la, do, si, si, la, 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 la. Yani yorum da ekleyebilirsiniz. O dörtlükleri öyle yazdık diye. O sadece türkünün şan bölümündeki kelimelerin hecelere bölünerek nota birimlerine paylaşılır. O yüzden bu şekil alır türkülerin nota dağılımı. Bunu unutmayın. Yani her türküde kelimeyle alakalıdır, cümleyle alakalıdır ve nedir? Silben hecelerin notaların altına göre, uzunluğuna, kısasına göre, sessiz veya sesli harflere göre nota birimini kullanırız. Evet, türkünün tamamı bu. Zaten herkesin bildiği bir klasik bir eserimiz. Çok güzel bir eserimiz. Tavsiye ederim herkesten dinlemeye. Çalmayan, icra etmeyen, yorumlamayan hemen hemen Türkiye'de sanatçımız kalmadı diyebilirim. Geçmişten günümüze kadar. Herkesten de dinleyebilirsiniz. Daha sonra da özgürce kendi bildiğiniz tarzınızı uygulayabilirsiniz. Sadece türkülerin sözlerini ve ritimlerini değiştirmeden çalarken istediğiniz yeteneği uygulayabilirsiniz. İyi çalışmalar.